Bu Fransız meselesi çıktığında böyle gırtlağını kısarak tesirli nutuklar çeken insanların gerçekten sadece can sıktığını düşünüyorum. Yani sen neye davet ediyorsun? Bak şimdi bu Fransa olayı bitecek, başka bir şey başlayacak. Yani bu bitecek, ondan sonra bakacaksın Gazze bombalanıyor filan. Sürekli böyle hadiseler vesile kılınarak sanki böyle yeniden bir şeye davet ediliyor gibi bir hava estiriliyor. Acı olan bu. Yani demek istiyor ki aslında bu abimiz, hocalarımız, o hatipler, üstadlar aslında diyorlar ki kuyunun dibindeyiz ve hala bir çıkış planımız yok. Zaman zaman üzerimize kaynar su döküyorlar, biz de beddua ediyoruz, o kadar. Filistin mitinglerine gidip slogan atıp sonra bir kenarda hüngür hüngür ağladığıma defalarca şahidim. Ben ağladığıma şahidim yani. Acziyet çok acı bir şey yani. Onlar bomba atıyor, sen slogan atıyorsun. Şimdi bu Fransa meselesi de öyle. Dünyadaki Müslümanların yeniden bir araya gelip toparlanıp bir yol haritası belirlemesi lazım. Yani bunun için dünya çapında, küresel çapta vizyonu olan önderler içinden çıkması lazım. Ve onların öncülüğünde bir yol açılması lazım. Yoksa öbür türlü nutuk çekip ne yapacağım ben şimdi? Hani mesela dinleyince ben de etkileniyorum. 15 yaşında vaaz kürsüsüne çıkmış bir adamım ben yani. Aynı konuşmaları yapmış adamım. Tamam da bu dinleyenden ne istiyorsun hocam? Tamam dinledik. Ben Fransa'ya ne yapabilirim? Ama bana dersen ki bak ey Müslüman, Fransa ile mücadele edeceksen Türkiye'nin en iyi liseleri Fransız liseleridir. Gel Müslümanların bir araya gelerek oluşturduğu bir lise kur. Türkiye'nin en iyi liseleri Fransız liseleri olduğu için bu ülkede adı Ahmet Mehmet olan Fransızlar var. Fransa'dakinden çok daha İslam düşmanı Fransızlar var. Ben şurada 3 tane Fransa liselerinden çok daha iyi eğitim verecek lise kurdum. Türk İslam düşüncesini en iyi temsil edecek ve eğitimini verecek bir lise kurdum. Camiden çıkan adam der ki Fransa'ya karşı artık ne yapacağımı biliyorum der ya. Ya bu liseye destek veririm der, ya oraya öğrenci veririm der vesaire.